Enderun Medya. Abdullah Yıldız. Oruçla takvayı kuşanmak. Ey iman edenler! Oruç size farz kılındı ki takvaya eresiniz. Kur'an'a göre orucun amacı takvayı kuşanmaktır. Çünkü takva elbisesi işte o en hayırlı olandır. Peki tuttuğumuz oruçla takva elbiselerimizi kuşanabiliyor muyuz? Takvanın kök anlamı korunmaktır. Güçlü birinin himayesine girerek kötülüklerden korunmak. Din ıstılahında ittika, takva, iman edip emir ve yasaklarına uyarak Allah'a karşı gelmekten sakınmak, dünya ve ahirette insana zarar verecek, ilahi azaba sebep olabilecek inanç, söz, fiil ve davranışlardan ve her türlü günahtan sakınmak demektir. Takva sahibine muttaki denir. Takva, ittika, vikayeyi kabul etmek, yani vikayeye girmektir. Vikaye ise aşırı korumacılık, yani acı ve zarar verecek şeylerden sakınıp kendini iyice korumak, bir şeyi başka bir şeyle tehlikelere karşı korumaya almaktır. O halde lügat açısından ittika veya onun ismi olan takva, kuvvetli bir himayeye girerek korunmak, kendini iyi sakınıp korumak demektir. Bunun gereği olarak korkmak, kaçınmak, sakınmak ve çekinmek manalarında da kullanılır. Muhammed Esed, takvaya daha kuşatıcı bir anlam yükler. Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşımak. Ona göre muttakinin Allah'tan korkan şeklindeki alışılagelen çevirisi bu ibarenin olumlu içeriğini yeterince yansıtmaz. Yani onun her zaman ve her yerde hazır olduğunun farkında olmayı ve kişinin bu farkında oluşun ışığı altında kendi varlığını biçimlendirme arzusunu. Kötülükten sakınan ve benzeri çevirilerde ilahi sorumluluk bilinci, takva teriminin sadece belirli bir yönünü yansıtır. Takvanın dilde asıl olarak az söz söylemek demek olduğu söylenir. Takva sahibi gemlenmiştir, fazla konuşmaz denilir. Tevakki, çekinme deyiminde yorgunluğa katlanma, ittikada sadelik vardır. En kapsamlı ve en kuvvetli koruma ise ancak Allah'ın korumasıdır. Bayezid Bestami, takva sahibi konuştuğu zaman Allah için konuşan, amel ettiği zaman Allah için yapandır, der.
Elmalılı'ya göre şer'i takvanın yalnız olumsuz ve soyut perhizkarlıktan ibaret olduğunu zannetmek yanlıştır. İttikanın Kur'an'da korku, iman, tevbe, itaat, günah işlemeyi terk etmek, ihlas manalarından her birinde kullanıldığı yerler vardır. Kur'an'da ittika, takva 3 derece üzerine zikrolunmuştur. 1. Ebedi azaptan sakınmak için Allah'a şirk koşmaktan kaçınmakla iman ve onları takva kelimesine bağladı. 2. Büyük günahları işlemekten ve küçük günahlarda ısrar etmekten sakınıp farzları eda etmektir ki İslam'da bilinen takva budur. O ülkelerin halkı iman edip Allah'ın azabından korunsalardı. 3. Kalbini Allah'tan meşgul edecek her şeyden kaçınmak ve bütün varlığıyla Allah'a yönelmek ve çekinmektir ki bu da ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır biçimde korkun. Emrindeki gerçek takvadır. Bu mertebe o kadar geniş ve derindir ki bu mertebedeki insanlar derecelerine göre farklı tabakalara ayrılır ve peygamberlerin ulaştığı derecelere kadar çıkar. İnanıp salih ameller yapanlara bundan böyle Allah'a karşı gelmekten korundukları ve inanıp salih ameller yaptıkları, sonra yasaklardan sakınıp bu yasaklara inandıkları ve yine korunup iyilik ettikleri takdirde daha önce yediklerinden ötürü bir günah yoktur. Ayeti ise takvanın 3 derecesini toplar. Allah adaleti, ihsanı emreder. Ayetinin de takvayı topladığı bir hadiste geçer. Kur'an'ın hidayeti tüm bu takva derecelerini kapsar. Kur'an'ın muttakilere hidayet, rehber olduğunu belirten Bakara suresinin ilk ayetleri, kurtuluşa eren takva sahiplerinin 5 vasfını sıralar. Gayba iman etmek, dosdoğru namaz kılmak, Allah'ın verdiği rızıklardan onun rızası için harcamak, Kur'an'a ve diğer ilahi kitaplara inanmak, ahirete kesin inanmak. Ebu Hüreyre veya Ubeyb bin Kab takvayı şöyle tanımlar. Yolda yürürken dikenler görürsen ya yolu değiştirirsin ya da dikene dokunmadan geçmenin bir yolunu arar ve bulursun. İşte takva da budur. Hayatı Allah'ın yasakladığı kötülüklere bulaşmadan yaşamaya çalışmaktır. Evet, Ramazan orucu bütün anlamlarıyla takva elbisesini kuşanmak, yolumuz üzerindeki günah dikenlerinden, mayınlarından ve haramlardan sakınarak hayatı yaşamaktır. Ne mutlu o muttakilere.